Arkadaşlar bu videoda sizinle on ikinci sınıf matematik temel düzey kazanım kavrama testi ikiyi çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruda kök x eksi bir eşittir dört eşitliği sağlayan x kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Her iki tarafın karesini alacağız arkadaşlar burada. Buna göre x eksi bir eşittir on altı olur. X eşittir eksi biri karşı tarafa artarsak on altı artı bir olur. X eşittir on yedi olur arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır. İkinci soruda aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Ee, bakalım A çarpı beşinci dereceden kök A nedir arkadaşlar? A, A üzeri birdir arkadaşlar. Çarpı e, beşinci dereceden kök A'yı nasıl yazarım arkadaşlar? A üzeri bir bölü beş şeklinde yazarım. Tabanlar aynı ise arkadaşlar üstleri toplarız çarpılınca. bir artı bir bölü beş olacaktır burası. Yani A üzeri altı bölü beş oluyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Hayır. A üzeri iki bölü üç demiş. Yanlış olanı soruyordu zaten arkadaşlar. Bu sorunun doğru cevabı A olacak. Yanlış olduğu için ama diğerlerine de bakalım. Ee, B kök B'ye bakıyorum arkadaşlar. B üzeri bir çarpı B üzeri bir bölü iki olur. Yani üstleri toplayacağım. Yine tabanlar aynı arkadaşlar. bir artı bir bölü iki olacak. Bu da B üzeri üç bölü iki olacak arkadaşlar. Bu doğrudur arkadaşlar. E, geliyoruz. E, bunu zaten arkadaşlar hemen yazabiliriz. Bu e, iki bölü üç şeklinde. C üzeri iki bölü üç şeklinde mi? Evet. iki bölü üç şeklinde. Şimdi buna bakıyorum arkadaşlar. D kare çarpı kök D'ye bakıyoruz. E, D kare çarpı D üzeri bir bölü iki olacaktır. Tabanlar aynı olduğu için arkadaşlar üstleri toplarız. iki artı bir bölü iki olacak burası yani. D üzeri beş bölü iki olacak. Paydaları eşitlersek. Doğru arkadaşlar, bu da doğru. E üzeri bir bölü dört eşittir kök dört E demiş arkadaşlar. Bunu da yazabiliriz hemen. E üzeri bir demektir bu. Yani E üzeri bir bölü dört olacaktır arkadaşlar kökten dolayı. Bu doğrudur arkadaşlar. Yani bu sorunun doğru yanıtı A şıkkıdır. Üçüncü soruda arkadaşlar kök on sekiz çarpı kök on iki bölü kök yirmi dört işleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar hepsinin köklerin derecesi eşit olduğu için hepsini bir kökte yazabilirim. Yani şu şekilde yapabilirim arkadaşlar. on sekiz çarpı on iki bölü yirmi dört şeklinde yazabilirim. Neden? Çünkü bütün hepsinin köklerin dereceleri aynı. Karekök yani. Kök içinde arkadaşlar bu sadeleştirme yapacağım. Yani bildiğimiz e, oranlardaki sadeleştirmeden. on iki ile yirmi dört sadeleşir arkadaşlar. Bakın on iki ile yirmi dördü sadeleştirdim. iki kaldı. on sekiz ile de ikiyi sadeleştirdim arkadaşlar. dokuz kaldı. Yani bize kök dokuzu soruyor. Kök dokuz da biliyorsunuz kök üçün karesi şeklinde yazarım. Gördüğünüz gibi kök dışına üç olarak çıkıyor bu. Doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar.
Arkadaşlar dördüncü soruda bir işlem vermiş. Sonucunu soruyor arkadaşlar. Şimdi şu bilgiyi vermek istiyorum. Ee, karekökte dereceler arkadaşlar çiftse iki, dört, altı, sekiz gibi. Karekök eğer gösterilmiyorsa derecesi ikidir arkadaşlar bildiğiniz gibi. E, çiftse eğer, e, eğer içerideki sayı tam kareyse arkadaşlar onu mutlak değer olarak dışarı çıkarıyoruz. E, şimdi burada olduğu gibi burada karekök derecesi iki yani e, çift olduğu için e, bu normalde pozitif olsa hiç düşünmeden bu iki e, bu karekökü götürür diyecektik. Fakat e, çift sayılarda mutlak değerli olarak çıkarıyoruz arkadaşlar. Yani bu nasıl çıkacak? Eksi üç, mutlak değer eksi üç olarak çıkacak. Ama tek sayılarda böyle bir sorun yok arkadaşlar. Bakın bu üç, bu üçüncü dereceyi götürüyor. Yani üç bölü üç oluyor. Eksi iki olarak çıkar. Çift arkadaşlar derecesi. Yani bu iki üzeri dört olarak yazacağız. Eksi iki üzeri dört olarak bile yazsak sonuçta yine mesela eksi iki üzeri dört olarak yazalım bunu. Bir şey değişmez arkadaşlar. Gene mutlak değer alacağım için iki çıkacak. Yani pozitif çıkacak. Buna göre arkadaşlar ne oldu burası? Bakın eksi iki artı ikiyi götürdü. Bu mutlak değer eksi üç kaldı. Mutlak değer eksi üçün de neye eşittir arkadaşlar? üçe eşittir. Yani bunun cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Beşinci soruda küp kök üç çarpı karekök üç çarpı altıncı dereceden kök üç işleminin sonucu kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Küp kök üçü nasıl yazarız arkadaşlar? üç üzeri bir bölü üç şeklinde yazarız. E, çarpı karekök üçü nasıl yazarız arkadaşlar? üç üzeri bir bölü iki diye yazarız. Çarpı altıncı dereceden kök üçü nasıl yazarız arkadaşlar? üç üzeri bir bölü altı şeklinde yazarız. Şimdi tabanlar aynıysa arkadaşlar çarpıldığında üstleri toplarız. E, üç üzeri bir bölü üç artı bir bölü iki artı bir bölü altı olacak arkadaşlar. Şimdi e, payda eşitleyelim burada. iki ile üç ile ve bu bir zaten. Buna göre ne oldu arkadaşlar? üç üzeri e, burası iki artı üç artı bir oldu arkadaşlar. Buna göre bölü altı oldu. Üst ne oldu arkadaşlar? bir oldu. üç üzeri bir oldu. O da eşittir üçtür arkadaşlar. Doğru yanıt C şıkkıdır. Arkadaşlar altıncı soruda bir kareköklü işlem var. Onun sonucu isteniyor arkadaşlar. Şimdi dört, e, üçüncü dereceden kök, onun içerisinde de karekök iki var arkadaşlar. Bu kökleri çarpabilirim. Çünkü ikisinin arasında bir şey yok arkadaşlar. İki kök arasında bir e, herhangi bir sayı yok. O yüzden rahatlıkla çarpabilirim. Yani şu şekilde yazabilirim. Bu üçüncü dereceden, bu ikinci dereceden, burası altıncı dereceden olur arkadaşlar. dört, altıncı dereceden kök iki oldu arkadaşlar. Artı, bunu da arkadaşlar o zaman şu şekilde yapalım. Bir içeriye atalım önce bunu. Ee, bir küp kökün içerisine nasıl girer arkadaşlar? Ee, burası karekök. Burası küp kök arkadaşlar. iki küp kökün içerisinde iki üzeri üç olarak geçer arkadaşlar. Şimdi burada da iki üzeri dört var. Yani on altı iki üzeri dörttür arkadaşlar. Şimdi burayı biraz düzenlememiz gerekecek. Yani eşittir diye devam ediyorum. dört, altıncı dereceden kök iki, Artı. Arkadaşlar şimdi arasında bir sayı var mı iki kök arasında? Herhangi bir sayı yoksa çarpabilirim arkadaşlar. Yani burası da altıncı dereceden kök oldu arkadaşlar. Ee, burada iki üzeri üç ile iki üzeri dördü çarparsam ne olur arkadaşlar? Tabanlar aynı, üstleri toplarım. Yani burası da iki üzeri yedi oldu arkadaşlar. Şimdi burası iki üzeri yediyi nasıl yazarım burada arkadaşlar? dört, altıncı dereceden kök ikiyi bir daha yazıyorum. Artı, arkadaşlar bunu şu şekilde yazabilirim. Bakın altıncı derece iki üzeri altı çarpı iki şeklinde yazabilirim. Yani iki üzeri bir ikidir ya. O yüzden iki şeklinde yazabilirim. dört, altıncı dereceden kök iki artı arkadaşlar bu iki üzeri altı, altıncı dereceden kök dışına iki olarak çıkar burada. iki, altıncı dereceden kök iki oldu arkadaşlar burası. Bakın şimdi bundan sonra kök dereceler aynıysa arkadaşlar önlerindeki sayıları toplamam yeterlidir. Yani altı, altıncı dereceden kök iki oldu arkadaşlar sonuç. Yani burada D seçeneği olur arkadaşlar doğru yanıt. Arkadaşlar yedinci soruda bir işlem vermiş ve bunun sonucunu istiyor. Şimdi bir bölü kök üç artı kök iki vermiş arkadaşlar. Artı bir bölü kök iki artı bir eksi kök üç, eksi kök üç demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda ne yaparsınız? İki tane kareli, kare köklü ya da bir tane kare köklü sayı varsa arkadaşlar, büyük olan hangisiyse arkadaşlar bakın onun eksisiyle çarparım. Yani kök iki eksi bir ile çarparım burayı. Kök iki eksi bir ile. Burada kök üç büyük arkadaşlar. O zaman kök üçten kök üç büyük olduğuna göre şu şekilde kök üç eksi kök iki derim arkadaşlar. Yani büyük olan pozitif çıksın diye kök üç eksi kök iki ile çarpıyoruz. Şimdi arkadaşlar burası ne oldu? Kök üç eksi kök iki oldu pay arkadaşlar. Paydamız ne oldu arkadaşlar? Bakın. A kare eksi B kare neydi arkadaşlar? Eşitti. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı değil mi arkadaşlar? Biz burada aslında onu yaptık. Köklerden kurtarmaya çalıştık e, paydayı. Bu yüzden arkadaşlar burası ne oldu? Kök üçün karesi oluyor. Bakın kök üçün karesi eksi kök ikinin karesi oldu arkadaşlar. Bu yüzden e, eksilisiyle çarp. Artı olsa eksilisiyle, eksi olsaydı artılısıyla çarpacaktık. İki kare farkı olsun diye. Artı aynı şekilde bu paya kök iki eksi bir yazarım arkadaşlar. Bölü aynı şekilde bakın kök ikinin karesi eksi birin karesi oldu değil mi arkadaşlar? Eksi kök üç oldu burası. Şimdi arkadaşlar bakın burası ne olacak? Ee, buraya yazıyorum. Burada devam ediyorum. Şimdi payda kök üç eksi kök iki var değil mi arkadaşlar? Böyle paydada ne olacak arkadaşlar? Burası kök üçün karesi nedir? üçtür. Kök ikinin karesi nedir? ikidir. Yani üç eksi bir oldu arkadaşlar burası. bir oldu yani.
Artı aynı şekilde arkadaşlar kök iki eksi bir bölü, bakın aynı şekilde arkadaşlar kök ikinin karesini iki eksi bir. Yani birin karesi bir olduğu için iki eksi bir oldu. Bu da bir oldu arkadaşlar. Eksi kök üç oldu. Şimdi arkadaşlar birleri atalım. Kök üç eksi kök iki artı kök iki eksi bir eksi kök üç oldu arkadaşlar. Bakın bu eksi kök üç bununla sadeleşti, sıfır oldu. Bu eksi kök iki bu artı kök iki ile sadeleşti, sıfır oldu. Ne kaldı geriye arkadaşlar? Bakın eksi bir kaldı. Doğru yanıt B şıkkıdır. Arkadaşlar sekizinci soru, soruda üç kök yüz sekiz eksi iki kök kırk sekiz artı kök on iki işleminin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. üç kök yüz sekiz dedi nedir arkadaşlar? otuz altı çarpı üçtür. otuz altı nedir arkadaşlar? altının karesidir. Çarpı üç. Eksi iki kök kırk sekiz nedir arkadaşlar? on altı ile üçün çarpımıdır. on altı nedir arkadaşlar? dördün karesidir. on altı ile üçün çarpımı yani. Artı on iki nedir arkadaşlar? dört ile üçün çarpımıdır. Yani dört nedir? ikinin karesidir. Yani dört çarpı üç oldu yani ikinin karesi çarpı üç. Eşittir diyorum arkadaşlar. Bakın burada üç vardı. Çarpı. Bu kök dışına altının karesi altı olarak çıkar arkadaşlar. Kök içerisinde ne kaldı? üç kaldı. Eksi dört kök dışına çıkacak arkadaşlar. Eksi iki önceden vardı. Bir dört çıktı buradan. Kök üç kaldı arkadaşlar. Geliyoruz artı. Burası ne oldu arkadaşlar? ikinin karesi iki olarak kök dışına çıktı. Burası iki kök üç kaldı. Şimdi arkadaşlar bu iki, üç ile altıyı çarparsak ne olacak? on sekiz kök üç olacak burası. Eksi. Burada da eksi iki ile dördü çarparsam eksi sekiz olacak arkadaşlar. Kök üç oldu burası. Artı iki kök üç oldu. Şimdi arkadaşlar e, toplayarak gidelim. Bu e, on sekiz kök üçten sekiz kök üçü çıkarsak on kök üç kalır. iki kök üç toplarsak on iki kök üç olur arkadaşlar. Doğru yanıt da A şıkkı olur arkadaşlar. Arkadaşlar dokuzuncu soruda karekök içerisinde iki x artı bir eşittir x eksi bir eşitliğini sağlayan x kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi bize verilen ne arkadaşlar? iki x artı bir eşittir x, x eksi bir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben her iki tarafında karesini almak istiyorum. Şimdi karesini aldığım zaman arkadaşlar eşitlik bozulmaz. Yalnız kökleri bulduktan sonra arkadaşlar ilk bize hangi şekliyle eşitliği verdiyse bir de, bulduktan sonra sağlıyor mu sağlamıyor mu diye bakacağız. Bunda bakacağız arkadaşlar. Yani burada kök bulmanız demek o bunların hepsi sağlıyor anlamına gelmez. Gelip burada yerine koyup bakmanız lazım. Bu sağlıyor mu sağlamıyor mu diye. Şimdi burada karesini alabilirsin ama ondan yana sıkıntı yok. Şimdi burası ne oldu arkadaşlar? iki x artı bir eşittir. Şimdi x eksi birin karesi nedir arkadaşlar? X kare eksi iki x artı bir'dir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada x kare var. Ee, diğerlerini bu tarafa atalım. Yani x kare iki x'i karşı tarafa atınca ne olacak arkadaşlar? Eksi iki x de burada var. Eksi iki x de buradan geliyor. Eksi dört x olacak. biri bu tarafa atarsam ne olacak arkadaşlar? sıfır olacak. bir de bir sadeleşecek. Yani eksi bir olarak geçtiği için. Eşittir sıfır oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada x parantezine aldığımda ne oluyor? X eksi x çarpı x eksi dört eşittir sıfır oldu. Arkadaşlar bir kökümüz ne çıktı bizim? sıfır çıktı. Bir kökümüz ne çıktı arkadaşlar? dört çıktı. Ee, yani bu eşitliği sıfır yapan değerler sıfır ve dörttür. Şimdi arkadaşlar gelip e, ilk denklemde bakmamız gerekiyor. sıfır koyduğumda oluyor mu arkadaşlar? Bakın sıfır koydum. Kök bir eşittir e, eksi bir oluyor o durumda. Yani kök dışına eksi bir olarak çıkar mı arkadaşlar? Yani çift dereceliler hep mutlak değer içerisinde çık çıkmıyor muydu? Yani şu şekilde söyleyeyim. Kök a kare dediğimiz şey ikinci dereceden olduğu için kök derecesi mutlak değer a olarak çıkar. Yani hiçbir zaman için kök derecesi çift ise bakın bu kök derecesine bakın iki, dört, altı, sekiz. Yani burası çift olduğu sürece arkadaşlar negatif çıkamaz. Yani ama nedir? sıfır koyduğumda bakın e, eksi bir oluyor. O yüzden kök dört olmalı arkadaşlar. dörde koyduğumda bakın burası dokuz oluyor. Burası üç oluyor. Hiçbir sıkıntı yok yani. Bunun doğru yanıtı o yüzden A şıkkıdır. onuncu soruda arkadaşlar kök beş çarpı parantez içerisinde kök beş yüz eksi e, kök kırk beş denilmiş. Artı kök x eşittir kırk verilmiş. Eşitliği sağlayan x'i soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu beşi bir dağıtalım önce. Kök beş e, bu paranteze dağıtıyorum şu an. E, kök beş yüz çarpı beş oldu arkadaşlar burası. Çünkü kök dereceleri aynı arkadaşlar. Yani kök beş ile kök beş yüzü çarpmanız demek, kök dereceleri aynı olduğu için arkadaşlar bunları aynı kök içerisinde almanız demektir. Yani beş çarpı beş yüz demektir. O yüzden arkadaşlar dağıtırken kök dereceleri aynı olduğu için aynı kökün içerisine alacağım. Şimdi bu ne oldu arkadaşlar? Kök dereceleri aynı olduğu için kırk beş çarpı beş de burası oldu arkadaşlar. Artı kök x eşittir kırk oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada dikkatinizi çekiyorum. Bakın kök bu beş yüzü beş çarpı yüz şeklinde yazacağım. Bir beş de burada var arkadaşlar. beşin karesi olur. yüz, beş çarpı yüz şeklinde yazmıştım. yüz de onun karesidir arkadaşlar. Biraz düzgün yazayım. onun karesidir. Eksi arkadaşlar. Bu kırk beşi nasıl yazarım? dokuz çarpı beş şeklinde yazarım. dokuz ne arkadaşlar? üçün karesi. dokuz çarpı beş şeklinde yazmıştım. Bir beş de burada var çarpı olarak. Bu ne oldu arkadaşlar? beşin karesi oldu. Artı kök x eşittir kırk oldu. Şimdi burası ne çıktı arkadaşlar? beş çarpı on olarak. Bakın bu da kök dışına çıkıyor beş olarak. Bu da on olarak çıkıyor. Dışarıda da çarpılıyor. İçeride olduğu gibi dışarıda da çarpılacaklar. Yani burası elli oldu arkadaşlar. Eksi bu üç olarak çıkacak. Bu beş olarak çıkacak. üç çarpı beş de on beş olacak arkadaşlar. Artı kök x eşittir kırk oldu arkadaşlar. Burada kaç kaldı? otuz beş arkadaşlar. otuz beş artı kök x Eşittir, e, eşittir kırk. otuz beşi karşı tarafa atarım arkadaşlar. Kök x eşittir beş oldu arkadaşlar. Şimdi kök x eşittir beşmiş. Kök x eşittir beş ise şimdi her iki tarafın karesini alırım arkadaşlar. Burası e, x olur arkadaşlar. Burası da beş üzeri iki olur. E, o x eşittir yirmi beş olur arkadaşlar. Bizden de x soruyor. Doğru yanıt E şıkkıdır arkadaşlar. on birinci soruda arkadaşlar üçüncü dereceden kök içerisinde altı artı kök bir artı kök beş artı kök on altı şeklinde giden bir işlem var arkadaşlar. Bunu yapacağız. Arkadaşlar bu, bu tür işlemlerde sondan başlanır arkadaşlar. Yani so, sağdan sola doğru işlemlerimizi yapacağız. Yani önce on altıyı çıkaracağız. Burasını yazmaya başlıyorum arkadaşlar. üçüncü dereceden altı artı kök bir artı kök beş artı kök on altı nasıl çıkar arkadaşlar kök dışında? Her zaman ikinci dereceden olduğu için derecesi çift olanlarda pozitif çıkacaktır arkadaşlar. on altı neydi arkadaşlar? dört üzeri iki idi. Yani dört olarak çıkacak. Burası bu şekilde oldu. Üçüncü dereceden arkadaşlar kök altı artı kök bir artı ne oldu arkadaşlar burası? Kök dokuz oldu. beş artı dört. Üçüncü dereceden kök altı artı bir artı bu da üç olarak çıkacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Üçüncü dereceden altı artı kök dört oldu arkadaşlar. Yine bu da iki olarak çıkacak arkadaşlar. Üçüncü dereceden altı artı iki oldu burası. Yani üçüncü dereceden kök sekiz oldu. Biz sekizi nasıl yazabiliyoruz arkadaşlar? iki üzeri üç şeklinde yazabiliyoruz. O zaman bu e, üçüncü dereceden kök dışında iki olarak çıkacaktır. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. on ikinci soruda arkadaşlar eşitliği sağlayan e, x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakalım kök, kök içerisinde yirmi yedi demiş arkadaşlar. yirmi yedi nedir? üç üzeri üçtür arkadaşlar. Ee, onun da üzerinde üç üzeri eksi bir var. Eşittir arkadaşlar. Bu üçüncü dereceden bir kökmüş arkadaşlar. üç üzeri sekiz artı x'miş. Şimdi bunu tamamladıktan sonra her ikisinin köklerini de halledeceğim arkadaşlar. Şimdi bu ne olur arkadaşlar? Üstler çarpılmış olacak. Yani üç üzeri üç çarpı üç x eksi bir oldu arkadaşlar burası. Eşittir. üçüncü dereceden kök üç üzeri sekiz artı x oldu. Şimdi burasını dağıttığım zaman ne olacak arkadaşlar? üç üzeri dokuz x eksi üç oldu arkadaşlar. Eşittir. Burası üçüncü dereceden köktü. üç üzeri sekiz artı x oldu. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yazacağız?
üç üzeri dokuz x eksi üç bölü iki şeklinde yazacağız arkadaşlar. Bunu nasıl yazacağız arkadaşlar? üç üzeri sekiz artı x bölü üç şeklinde yazacağız arkadaşlar. Bakın tabanlar üç, o zaman üstlerinin de eşit olması lazım arkadaşlar. dokuz x eksi üç bölü iki eşittir sekiz artı x bölü üç olması gerekir. İçler dışlar çarpımından arkadaşlar üç ile dokuz x'i çarparsam yirmi yedi x. Eksi üç ile çarparsam eksi dokuz olur. Bu iki ile sekizi çarparım on altı olur arkadaşlar. iki ile x'i çarparım artı iki x oldu. Şimdi arkadaşlar bunu karşı tarafa attım. yirmi beş oldu. Çünkü yirmi yedi x burada var. yirmi beş x oldu arkadaşlar. Bu artı olarak geçecek karşıya. on altı artı dokuzdan yirmi beş oldu. Yani x eşittir bir oldu arkadaşlar. Doğru yanıt B şıkkıdır.